Merhabalar, hoş geldiniz. Şu anda Lezzen Steakhouse'da ben Elvan Sümer olarak Yozgat'ın e, ünlü yemeği e, desti kebabını yapacağız. Desti kebabının yapılışını ve tarihini ve pişim süresini anlatacağım. Kuzu etimiz, arpacık soğanımız, sarımsağımız, tomurcuk kekiğimiz, pul biberimiz, burada karabiber, kimyon, tuzumuz var. Domates ve kapya biber, yeşil biberden oluşan bir yemek. Destimize dolduracağız. Önce kuzu etimizi fırına destiyle sürdüğümüz için çok küçük doğrarsak et çok küçülür ve dağılır. üç saat pişme süresi var. Onun için kuşbaşıdan biraz küçük soğanımızı koyuyoruz. Sarımsağımızı koyuyoruz. Tomurcuk kekiğimiz, pul biberimiz, çok az karabiber ve tuzumuz. Biz kabuğunu soyarak uyguluyoruz. Soymasanız da olur ama soyarsanız yemek yenirken çok güzel bir şey olur. Evet, desti kebabımızın şimdi dolumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi bu tereyağı şu şekilde testinin altına indiriyoruz. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz harcı destinin içini Bu şekilde. Evet, fırına gitmek için şu anda destimizin kapatma işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir hamur. Hava almaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi destimiz fırına hazır. Evet, destimizi şu anda fırından çıkardık. Şimdi sunumunu yapacağız. Nasıl kırılıyor? E, destiği size kırılışını da göstereceğim. Şuna bir bak, şuna bir bak. Şu cızırtıya bak ciğerim. Şuna bir bak. Ano! Şu sesi bir dinleyin. Şunun da adını bilen mi kalmazsın la? Evet, destimizin finaline geldik. Şu anda yeme aşaması da gördüğünüz gibi tabakta. Bu arada Instagram, TikTok, YouTube, Facebook ben Elvan Sümer olarak takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yapacağım çekimi siz belirleyeceksiniz. Yorumlardan yazarsanız çok mutlu olurum. Sizin için çekeceğim.